Yükselen Başak ve Başaklar. Kafamda kentsel dönüşümler, içimden bambaşka biri çıkıyor sanki gibi bir enerjiyle geliyor bu yeni ay size. Özellikle böyle fizyolojik değil de psikolojik sebeplerle hastalıklarınız varsa bu yeni ay ile birlikte bir tık ayyuka çıkabilir. Özellikle anksiyetesi olanlar, işte böyle panik atak gibi durumları yaşayanlar bu yeni ay, yeni ayda birazcık yükselebilirler bu açılardan. Ama ne yapıyoruz? Kendimize diyoruz ki kendime güveniyorum ve her neyse hallederim. Sakin. Özellikle bu yeni ayda şuna niyet edebilirsiniz. Fizyolojik olarak değil ama ruhumda kopan fırtınalardan dolayı beni hasta eden tüm duygulardan artık arınmayı seçiyorum. Kendime yeni bir yol açacağım. Yeni bir yola başlayacağım. Birilerinden değer görmek için çabalamama, saçımı süpürge etmeme gerek yok. Birilerinin beni sevmesi için o insanların işine yaramama gerek yok. Kendimi daha iyi hissetmek için kendime yoktan işler var etmeme gerek yok. Hayatı yaşadığımı hissedebilmek için sağa sola, sağıma soluma takılmama gerek yok. Bir salın ya. Başaklar etraflarına faydalı ama kendilerine genel olarak zordurlar. Hep söylerim, Başak bir arkadaşınız olsun. Sizin yerinize gerçekten birçok şey düşünüyor ama kendine çok zor Başaklar. Lütfen bu yeni ayda önce ben demeyi öğrenmeyi niyet edin.